Ahmet abi nasıl çizeceğiz? Ahmet abi, Ahmet abi. Çizim deneyimleyerek elde edebileceğiniz bir olay. Yani ben kalkıp da size öğretemem ki bunu. <laughs> Evet, bir şey öğretemiyorum ama ben nasıl yapıyorum ondan bahsedebilirim. İlk önce karakterimizin neye benzeyeceğini bilmek için referans bir görüntüye ihtiyacımız var. Bunu kendimiz de çizebiliriz veya gerçek bir fotoğrafı da referans alabiliriz. Referans resim bulmak için Pinterest'e geliyorum. Pinterest bir sosyal medya ağı. Ülkemizde pek kullanılmasa da Instagram, Facebook gibi aslında bir sosyal medya ağı. Daha önce baktığınız görsellere veya kaydettiğiniz görsellere göre ana sayfanız düzenleniyor. O yüzden herkesin kendine özel bir ana sayfası var diyebilirim. Evet, sanırım ilginç bir karakter buldum. Evet, ikinci bölüm e, resmimizin hangi renklerden oluşacağını belirleyeceğiz. Pekala, renklerimizi bulduk, referans görselimizi bulduk. Şimdi ise nerede çizeceğimizi bulmalıyız. En iyi on pixel art program ee, geliştiriciler için iki bin yirmide. Tamam. Piskel'e girelim. Piskel ücretsiz bir platform sanırım. Palet ekleyebiliyor muyuz? Tamam, ekledik, gayet iyi. Evet, referans resmimiz hazır. Renk paletimiz hazır. Çizmek için programımızı da bulduk. Her şey hazır. Şimdi ise çizmemiz lazım. Nasıl çizeceğiz? Evet, yani nasıl olacak? Evet, sayfamızın boyu otuz ikiye otuz iki. Bunu büyütebiliyoruz. Eğer sayfanın boyutunu büyütüp daha detaylı bir şey çizersek bu daha uzun sürer, daha zor olur ve daha detaylı olur. Ama bir resmi detaylı çizmek o resmi en iyi şekilde çizmek anlamına gelmiyor. Çünkü birçok oyunda karakterler zaten düşük piksellerde. Bu tatlı ve güzel bir görüntü oluşturuyor. Evet, bize default olarak verilen otuz ikiye otuz iki bizim işimizi görür gibi. İlk önce karakterin alt kısmından başlayacağım. Tıpkı Haşmet'te olduğu gibi karakter hem bize bakacak hem de önüne bakacak. Ve bu arada Haşmet'e ne oldu <laughs> diyorsanız, ee, yakında Haşmet'le ilgili videolar gelecek. Ve bunlar gerçekten de efsane videolar olacak bence. Ve Haşmet'i hiçbir oyunda kullanmadığımı söyleyenler var. Ee, bu da gelecek videolarda olacak. Yani gelecek videolarda Haşmet'i oyunda kullanacağım. Ki zaten kullandım şu anda, videosu daha yok. Evet, bir sorunumuz var ki e, karakterimiz çok fazla gri tonlarında, yani siyah, siyahın tonları bol kullanılacak bir karakter. Ama bize maalesef siyahın tonları yok. Çok yanlış bir palet seçmişiz bu anlamda. Karakterimizde çok fazla siyah renkler var ve bizim renk paletimizde maalesef ki siyah bile yok. Harbi lan, siyah bile yok. Şimdi o yüzden paletimizi birazcık kafamıza göre değiştireceğiz.
Şimdi karakterin kafası ve vücudu ayaklarına ve bacaklarına oranla daha büyük gözüküyor. O yüzden birazcık daha büyüteceğim sayfayı ve ayaklarını büyüteceğim. Evet, karakter hemen hemen bitti. Burada çok güzel bir şey çizmek amacımız değildi. Sadece bir karakter çizerken izlememiz gereken adımları öğrendik. Ahmet abi nasıl karakter çizeceğiz Ahmet abi?